Allah'ın sıfatları Ehl-i sünnete göre tevil edilir mi? İki görüş var. Tevil edilir diyen de var, edilmez diyen de var. Yine sünni mezheplerin içerisinde. Selef-i Salihin ilk Müslümanlar, ilk alimler, ilk nesiller bunlara göre olduğu gibi bırakmak lazım, tevil etmemek lazım. Mesela Allah'ın eli. Kur'an'da var Allah'ın eli. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Allah'ın eli. Mesela Allah'ın yüzü. Bunlar var. Mesela hadiste Allah'ın ayağı ifadesi geçiyor. Şimdi alimlerimiz iki kısma ayrılmış bu konuda. Bir kısmı diyor ki bunu olduğu gibi bırakalım, üzerinde konuşmayalım. Allah'ın eli diyelim, bir şey demeyelim. Çünkü bilemeyiz. Yani böyle bir el olmadığı kesin. Çünkü Allah madde değildir. Bu el bir mekandadır ve bir zamanın içerisindedir. Allah ise zaman ve mekandan münezzehtir. Zamana ve mekana ihtiyacı yoktur. Zamanı ve mekanı kendisi yaratmıştır. Zaman ve mekan yokken yine Allah vardı zaten. Dolayısıyla Allah'ın eli bizim elimiz gibi olamaz. Ha, bunu söyleyelim ama Allah'ın eli diyelim, başka bir şey demeyelim. Bir kısmının görüşü bu. Ama sonra gelen müteahhirun uleması, sonraki nesil uleması, onlar diyorlar ki biz böyle dersek millet cahil, kendi kendine yorum yaparlar. Biz bari yorum yapalım ki millet sapmasın. Allah'ın eli nedir? İlim adamları bunu tevil eder, yorumlarsa hiç olmazsa bir mantığı olur. İlim adamının mantığıyla cahilin mantığı bir mi? İlim adamı yorumlarsa bari yanlış olmaz. Bari mantıklı yorumlar. Mesela ilim adamlarımız demiş ki Allah'ın eli yani kudret. Kudret demektir. El kudreti ifade eder. Mesela adamın eli uzun derler. Eli uzun demek değil gerçekten de. Kastedilen şey nedir? Güçlü yani. Adamın her tarafta adamları var. Ne dediğini yaptırabilir manasında. Orada kudret manasında kullanıyoruz. Aynı şekilde Allah'ın eli yani kudreti diyelim. Mesela Allah'ın yüzü yani Allah'ın rızası diyelim. Şeklinde tevil edelim. Yani son dönem alimlerin görüşü budur. Çünkü millet onlara siz bir yorum yapmadığınız zaman yerinde durmuyor. Onlar yorum yapmaya başlıyor. Bu sefer yanlış yorumlar yapıyor. Bu itikadi bir meseledir, tehlikelidir. Yani yanlış yorum yapmasınlar diye bu işi biz yapalım diyorlar.
İki görüş var yani. İkisi de kabul edilebilir. Yani birisi Allah'ın eli diyelim, lafı uzatmayalım, öyle bırakalım diyorsa o da tamamen yanlış değil. Ama diğeri de ya kardeşim biz böyle yaparsak millet kendisi uydurmaya başlar. Biz bunu güzel bir şekilde yorumlayalım, millet de öyle bilsin. Onlar da öyle söylerlerse o da kabul edilebilir. Yani bunun kavgasını yapmaya gerek yok.